Sevgili çocuklar, sizlerle birlikte bu videoda simetrinin ne olduğunu öğreneceğiz. Evet, bunun için neler var? Hazırlıklarım var. Bakın rakamları görüyorsunuz. İki tane yıldız görüyorsunuz. Evet, bu parlak olan, e, parlak olan e, bu şeyi de bir simetri aynası olarak ne yapacağız? Kullanacağız. Evet, neymiş? Bütün bunları söyledikten sonra simetrinin ne olduğunu bir açıklayalım. Evet, bakın e, burada herhangi bir varlığın resmini eğer siz ortadan ikiye katladığınız zaman bunu bu birbirini tamamlayacak iki parçaya ayrılıyorsa, birbirinin aynısıysa bu parçalar, bu resim için biz ne diyebiliriz biliyor musunuz sevgili çocuklar? Simetriktir diyebiliriz. Hadi bu söylediklerimizi bir not edelim. Sonra bu varlıkları, bu şekilleri inceleyelim. Simetrik mi değil mi olduğuna karar verelim. Evet, yazdım. Hadi şimdi bir kere daha okuyalım. Sonra da bu şekil üzerinde ne demek istediğimizi iyi bir açıklayalım. Bir şekil ortadan ikiye katlandığında her iki parçası birbirini tamamlarsa ve aynıysa bu şekil simetriklik de, simetriktir dedik. Hemen şunu da altını çizelim. Evet, ne yapacakmışız? Bir şekli ortadan ikiye katlayacağız. Hadi gelin şu yıldızı tam ortadan ikiye katlayalım. Evet, bakın yıldızımı ortadan ikiye katladım, gördünüz mü? Ve ne gördüm? Birbirini tamamlayan iki tane şekil gördüm ve birbirinin nasıl? Aynısı. Bak, birbirini tamamlıyor ve aynısı. Bak, tam ortadan ikiye katlanılabiliyor. Evet ve ne, o zaman bu yıldız simetrik bir şekildir değil mi sevgili çocuklar? Peki bu katlanılan bu kat yeri var ya, işte oraya da biz simetri doğrusu diyoruz. Peki e, aynı yıldızımızı şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Kat yerinden kat yerine şu aynayı koyacağım. Oluşan şekle bakmanızı isteyeceğim. Evet, gördünüz mü oluşan şekli? Aynadaki şekli görüyor musunuz sevgili çocuklar? Demek ki o kat yerine aynayı koyduğumuz zaman yine bir yıldız oluşuyor. Gördünüz mü? Evet, demek ki biz ne yapabiliriz? Simetri aynasıyla da varlıkların simetri çizgilerini bulabiliriz. Peki, evet, oluşan şu kat yerini az önce de söylemiştim. Bir çizgiyle de çizmeye çalıştım. Şimdi yine çizeceğim. Buraya biz ne diyorduk? Simetri çizgisi diyoruz. Hemen onu da yapıverelim. Evet, gördünüz mü? Yaptım. Kat yerinin üzerine çizgiler koydum. Çizgiyi de biraz uzattım ve oluşan, oluşan bu çizgiye biz ne diyormuşuz? Simetri çizgisi diyormuşuz. Hadi gelin şu şimdi sıfırı inceleyelim. Gördünüz mü? Özellikle yan koydum ben onu. Daha iyi görelim istedim. Evet, buna ne yapalım? Var mıdır acaba bunun simetri çizgisi? Ya da sıfır simetrik bir şekil midir buradaki? Ne diyorsunuz? Hadi bir bakalım.
Peki bunun için ne yapıyorduk? Resmi ortadan ikiye katlıyorduk. Şimdi ben bu resmi ortadan ikiye katlayacağım. Katladım. Görüyor musunuz? Katladığım yerin hem sol tarafı hem sağ tarafı birbirini tamamlayan, birbirinin aynısı iki şekil oluşturdu, değil mi? Evet, demek ki sıfır o zaman simetrik bir ne? Şekil. Hadi gelin şimdi simetri aynasıyla, aynasıyla da bir görelim oluşan şekli, bakın. Şimdi buraya tam şu kat yerine bakın. Simetri aynasını koymaya çalışıyorum. Koydum. Görebiliyor musunuz sevgili çocuklar? Hemen ayarlayacağım. Evet, gördünüz mü? Sıfırın ne yap? Demek ki sıfır bir simetrik e, şekilmiş değil mi buradaki? Evet, bakın aynı e, şeklin simetriği aynada da mevcut şu anda. Hemen onu da yazalım. Evet, bakın yazdım. Sıfır simetriktir dedim ve simetri çizgisini de çektim. Görüyor musunuz? Hemen bir kere daha vurgulayalım. Bak yukarıdan aşağıya tam kat yerinden sıfırı ikiye katladığımız yerden geçen bu çizginin adı neymiş? Simetri çizgisi. Aynı şekilde ne yaptık? Yıldızı da ne yaptık? Simetrik bir şekilde ikiye bölen çizgiyi burada çizdik ve oraya da dedik ki simetri çizgisi. Peki bak elimde bir sekizim var, bir de beşim var. Ona da bakalım mı? Hadi ilk önce sekize bakalım. Bakın sekizin tam ortasına yerleştiriyorum aynamı. Görüntüyü kontrol ediyorum. Gördünüz mü sevgili çocuklar? Evet, demek ki sekizi tam böyle ortadan ikiye bölen ve birbirini tamamlayan iki tane şekle ayırabiliyoruz. Yani sekiz simetrik yazalım mı? Peki ya beş için ne düşünüyorsunuz? beşin de simetrisi var mıdır ya da simetrik midir beş? Bakalım mı? Bakın aynayı böyle koyduğum zaman oluşan şekli görüyor musunuz? E, o zaman ne diyorsunuz? beş simetrik değildir. Simetri çizgisi yoktur. Hadi gelin bu resimler üzerinde bir inceleyelim bakalım. Acaba bu resimler simetrik mi? Değil mi? Ne yapılabiliyordu? Eğer biz simetri çizgisi çizebiliyorsak, yani bir resmi birbirinin aynısı iki eş e, parçaya ayırıp birbirini tamamlayacak şekilde ayırabiliyorsak bu resimler simetrikti. İlk resim ne? Bakın bir çiçek görüyoruz değil mi? Bakın bu çiçeği tam ben yukarıdan aşağıya doğru bak kesik çizgiyle ne yapıyorum? Tam ikiye bölüyorum. Görüyorum ki burasıyla burası birbirinin aynı. O zaman bu çiçek simetrik yazalım. Hadi gelin şu kelebeğe bakalım. Kelebeği de tam ortadan ne yapalım? İkiye ayırabilir miyiz? Düşünün bakalım.
Sanki kelebeğimizin şu kısmıyla bu kısmı birbirinin aynı. Ayırabiliriz değil mi? Kesik çizgiyle iki eş parçaya bakın ayırmaya çalışıyorum. Evet, ayırdık. O zaman kelebek de simetrik. Haydi şimdi şu balona bakalım. Balon hakkındaki fikriniz nedir? Hı? Bu da tam ortadan iki eş parçaya bölünebilir mi? Ve birbirinin aynı iki şekil oluşabilir mi? Evet, oluşur. Bravo size. Anlamaya başladınız. Evet, bakın tam ortadan ikiye ayıracak şekilde, kat yeri katlanılacak şekilde ben ne yaptım? Kesik çizgiyle ayırdım. O zaman balonumuz da simetrik. Bakın iplerine bile dikkat ettim. Gördünüz mü? Evet sevgili çocuklar, burada bir ne var? Bir bluz var değil mi? Peki sizce bu simetrik midir? Bravo size, simetriktir. Bunun çizimini size bırakayım mı? Ne dersiniz? Bak tam böyle yukarıdan aşağıya doğru kesik çizgiyle çizerseniz simetri çizgisini çizmiş olursunuz. Evet sevgili çocuklar, şimdi de burada alfabemizdeki harflerimiz var. Bu harflerden, evet, harflerin hangisine ne yapabiliriz? Simetri doğrusu çizebiliriz. Yani bu harflerden hangileri simetriktir bir bakalım mı? Öncelikle ne var? O harfi var. Sizce O harfi simetrik midir? Ona nereden bir simetri çizgisi çizer, çizersek e, ne oluşur? E, simetrik bir görüntü oluşturabiliriz. Oraya simetri aynasını koyduğumuz zaman ne dersiniz? Şurası olur mu? Şöyle bakın. Değil mi? Bunun simetri çizgisi var. Peki O harfi için ne diyorsunuz? Var mıdır? Değil mi? Evet, bakın bu şekilde yapabiliriz. Evet, bu şekilde de simetri çizgisi çizebiliriz. Gördünüz mü? Peki Z harfi için var mıdır? Çizebilir miyiz böyle ya da böyle? Hı? Peki size hemen bir gösteride bulunayım. Hemen simetri aynamı yerleştiriyorum. Bakın Z'yi görüyorsunuz değil mi? Bak eğer şuraya bir simetri çizgisi çizersem oluşan görüntü, bakın gördünüz mü? Sanki ters dönmüş M gibi. O zaman simetri çizgisi Z'ye çizilebilir mi? Bak bir de buraya koyalım. Bak çok ilginç bir görüntü çıkıyor. Evet bakın Z'nin simetri çizgisi yok sevgili çocuklar. Yani Z harfi simetrik bir şekil değil. Hadi şimdi T'ye çizelim. T'ye çizilir mi? Tam şu tepeden bakın şuradan simetri aynamı tutsam. Evet, T oluşur mu? Oluşturmaya çalışıyorum. Umarım görünüyor. Evet bakın gördünüz mü? Simetri aynasıyla çalışmak bu arada çok eğlenceli, haberiniz olsun. M için ne diyorsunuz? Bak hemen tutuveriyorum. Süper. Oraya hemen bir simetri çizgisi çizeceğim. Evet çizdim. Peki ya D'de simetri çizgisini nereye çizerim? Evet hemen şunu şöyle göstermek istiyorum. Göründüğünü görüyorum. Evet çok güzel. Hemen onu da çizelim. Evet E harfine çizmek istersem nereye çizmeliyim? Evet çok seviyorum simetri Aynamı görebiliyor musunuz sevgili çocuklar? Bak tamamladı. Evet, hemen çizelim. Şimdi sırada F var. Acaba F'ye simetri çizgisi çizebilir miyim? Bakın koyuyorum şimdi. Evet, F'ye benzedi mi? Hiç benzemedi değil mi? Peki böyle? Böyle de benzemedi. O zaman F'ye simetri çizgisi çizemeyiz. Şimdi de bu geometrik şekillere bir bakalım mı? Önce bakacağımız şey daire. Dairenin acaba e, simetri çizgisi çizilebilir mi daireye? Bakın göstermeye çalışıyorum. Evet bak çizilebiliyor. Bir. Başka? İki. Daha pek çok sonsuz sayıda simetri çizgisi çizilebiliyor sevgili çocuklar. Haydi şimdi de dikdörtgene bakalım. Bak böyle tutalım bakalım. Evet, göstermeye çalışıyorum. Görüntüden emin olmak istiyorum hemen. Evet, göründü. Gördünüz mü? Bir böyle çizebiliyormuşuz. Peki hemen çizelim. Bir de şöyle tutalım. Bunu da görmeye çalışın. Evet. Hemen kontrolünü yapıyorum. Evet, görünüyor. Evet sevgili çocuklar, bir de bu şekilde simetri çizgisi çizebiliyoruz. Peki şöyle tutabilir miyim? Bir de onu göstereyim. Bakın. Oluşuyor mu dikdörtgen? Dikdörtgen oluşmuyor. O zaman dikdörtgenin iki tane simetri çizgisi var. Hadi gelin kareye bir bakalım. Evet bakın köşeden köşeye tutuyorum. Oluşan şekli gördünüz mü? Yine bir kare. Evet bakın göstermeye. Evet şu anda gördünüz. Evet bakın şimdi de bu şekilde tutuyorum. Oluşan şekli gördünüz mü? Yine bir kare. O zaman bu da bir simetri çizgisi oluştu. Peki ya böyle koyarsam? Bakın yine oluşan bir kare. Yani karenin bakın bir tane daha simetri çizgisi var. Evet bir de böyle görün. Bakın yine bir simetri çizgisi daha oluştu. Evet ikizkenar üçgen için sevgili çocuklar sarı olduğu için e, aynamda çok görünmeyecek. E, ikizkenar üçgen için şöyle söyleyebiliriz. Bir tane simetri çizgisi var. Bak tepeden aşağıya indirebileceğimiz. Onu da yazalım. Evet hemen şunu da söyleyelim. Eşkenar üçgenin üç tane ve çeşitkenar üçgenin de hiç simetri çizgisi yok. Sizler ne yapabilirsiniz? Simetri aynasıyla bunu deneyimleyebilirsiniz. Evet hadi bakalım birkaç örnek yapalım. Ne yapalım? Noktalı kağıt üzerinde verilen şekillerin simetri doğrularını çizin denilmiş. Biz de çizelim. Bakın ilk önce şu şeklimize bir simetri doğrusu çizelim. Nasıl, nereden çizersek şöyle düşünmeliyiz. Nereden çizelim ki birbirinin aynısı iki parçaya ayıralım. Bakın ben tam şuradan çizeceğim. Bakın ara, iki tarafta da oluşan şeklin aynı olması gerekiyor. Evet oluştu. Peki şunun için ne diyorsunuz? Bakın evet acaba tam şuradan şuradan şöyle bir simetri çizgisi e, bunu iki eş parçaya ayırır mı? Ne dersiniz? Bakın şöyle. Hı? Öyle değil mi?
Evet, hadi şuraya çizelim bir tane de. Bakın sanki şuradan çizeceğimiz bir simetri doğrusu bunu iki eş parçaya ayırır. Ne dersiniz? Peki bir de şunu yapmak istiyorum. Ondan sonra bu şekil size kalsın. Siz onu yaparsınız diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Bakın acaba şuradan mı? Hı? Ne dersiniz? Evet, bakın şu sanki bunu evet iki eş parçaya ayırdı, değil mi? Şu resme, şu şekle geri dönecek olursak sevgili çocuklar, bakın bir tane daha değil mi? Sanki simetri çizgisi var. Sanki değil, kesin. Buradan da çizdiğimiz zaman iki eş parçaya ayırır. Evet, şimdi de şu örneği yapmak istiyorum. Aşağıdaki noktalı kağıda çizilmiş olan şekillerin verilen doğrulara göre simetriğini çiziniz diyor. Evet, şunu çizelim mi birlikte, ne dersiniz? Evet, hemen bakalım. Bak burada simetri çizgimiz hazır. Simetri çizginin üstünde bir noktaya gitmiş. Hemen o noktayı işaretliyorum ve çizgiyi getirdim. Gördünüz mü? Şimdi de ne yapalım? Bakın burada en tepe noktası bir, iki, üç gitmiş. bir, iki, üç. Bak buraya gelmem gerekiyor. Onu işaretledim. Hemen böyle getireceğim. Evet, getirdim. Şimdi ne yapacağım? Bak şurası şuranın eş değeri olan yere noktayı koydum. Bu çizgi buraya gelecekmiş. iki birim kadar hemen getirdik. Bakın gördünüz mü? Şimdi buraya gelmesi gerekiyor ve şimdi de buraya gelmesi gerekiyor. Haydi şimdi de şunu yapalım. Bakın simetri çizgisi, çizgimiz yukarıdan aşağıya doğru. Hemen ne yapılmış? iki birim sola gidilmiş. Biz de iki birim sağa gidelim. Gittik. Bir birim aşağı in diyor. İndik. Sonra bir birim gittik. Evet, böyle bir şekil çıktı. Sonrasını tamamlayalım. İki birim aşağı inelim. Bir birim içeri girmiş. Evet, çizdik. Bir birim aşağı inelim. Evet, bir birim sola gidelim. Ve şimdi ne yapacağız? Şimdi bir birim aşağı ve şekli bitirdik. Evet, simetriyle ilgili çalışmamızı burada sona erdirdik. Ama ben sizlere simetri aynasını çok tavsiye ediyorum sevgili çocuklar. Kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. E, hoşça kalın.